Herkese merhaba Utku Kral Oyunda takipçileri. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore bölümümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda Celil var. Hoş geldin Celil.
Evet, hoş bulduk.
Ve babalar trollüyor. Troll troll troll.
Evet arkadaşlar, babam en son köpek yapmıştık. Köpek bulmuştuk doğrusu, ne yapmayı. Burada eşyalarımız var ama okumuz yok. Ben hemen
Ben dört A sınıfına gidiyorum Mehmet Kemal Dedema İlkokulu'nda. Arkadaşlarımdan izlerse selamımı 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 ila- iletiyorum.
iletiyorum. Evet arkadaşlar, burada C'na selamımızı söylemiyoruz.
Lan gerizekalı.
Argo kalime.
<laughs> Lan.
Mal ya, bu da böyle bir mal işte.
Kim?
Ben. Sen.
Lan bir sus.
Lan bir şuş. Evet arkadaşlar, OK Plus'ım yüklendi. Görmüşsünüzdür belki. Evet arkadaşlar, ben butonu bir büyüteyim. Girelim. Buton nerede? Buton en büyükmüş lan. O nasıl bir en büyük? Bu ne lan?
İşte Utku'nun salaklıkları.
Evet arkadaşlar, biraz sonra videodan Celil atabilirim. Kızmayın.
<laughs> Atamazsın.
Kızmayın. Ya of.
Puha. Buton gidiyor. <laughs>
Ya of.
Neyse arkadaşlar normal oynayacağız.
Of.
Neyse arkadaşlar normal oynayalım.
Evet arkadaşlar. Ya of.
Şu an biz gözüküyor.
Ne yapalım arkadaşlar? Bu ne lan? Kapı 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 aç. Hadi. Şu. Bu da gitti ya. Of. Ben Minecraft'ta ne yapacağım artık, böyle oynayalım. Çok küçük.
İğrenç gözüküyor.
Aynen, çok küçük.
Evet arkadaşlar. Bu video beş dakikalık olsun. Çünkü bir şey yapamadık ve buton çok küçük arkadaşlar.
Ya lan beş dakikadan fazla olsun ha.
Ya beş dakika olacak, başka videolarda çekeceğim.
Tamam, onlar da da ben çıkarım. Yuppi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hı.
Neydi lan? <laughs> Unuttum diyeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar. Size buradan Celil'in sözlerini iletiyoruz. Unuttum. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim. Çok kısa oldu. Bu video özel beş like istiyorum. Celil'e özel. Hoşçakalın. Bay bay. Aa. Ses ver lan.